Hareket ediyor. Suya batırmamıza gerek kalmıyor. Ne kadar basit şeyler. Patlak tekerimizi nerede oldu, patlak deliğimizin nerede olduğunu anlamak için böyle küçük bir kutunun içine köpük koyduk, köpük parçaları koyduk ve arkadan da deldik. Neden? Köpük parçaları çok hafif olduğu için küçücük bir rüzgarda bile hareket edebiliyor, havada hareket edebiliyor. Köpük taneleri hareket ediyor. Şimdi bunu kaçırmamak için kalem de olabilir, renkli kalem varsa. İşte onu söyleyeceğim. Zımparalamanın amacı daha iyi, yamayı daha iyi tutmak için, yok bellemek için değil. Yüzeyi temizleyip yapışkanın daha iyi tutması için. Bu büyük boyu genelde daha iyi. Çünkü bazen delik büyük olabiliyor.
Oturursam görüntüyü rahat alalım, değil mi?
Tut öyle.
Geriye çevirince bir dişini takıp sonra oluyor gibi.
Evet. Tamam. Kendi vitesini buldu.
Lastik kadar önemli bu ha. Bu çok şey. Kaç kişi yolda
Baklalar girecek ama girdiğini görün. Girdi. Tamam. Girdiğini görmeniz lazım. Oturduğunu göreceksiniz.
Oraya geç şey yapacağız zaten.
<clears throat>
Hı. Bolluk
Ayaklığı aldım ben sizin adınıza, yani siz almış gibi yaptım. Yavaş, acele değil. Yavaş yavaş. Ha, ayaklık engel oluyor.
Hmm.
Tamam, bu kadar.
Yedili olanları var, altılı olanları var, dokuzlu olanları var, on ikili olanları var. Zincir, şu herkes bir zincire bir baksın. Bu dokuzlu bir zincir. Bir bakın.
Yedek baklası.
Evet, baklası.
Yedek bakla.
Bisiklet konusuna çalışmalarımızda çok önem veriyoruz. En önem verdiği, kadın özgürlüğünde en önem verdiğimiz konulardan birisi. Bu yüzden çok böyle arzulayarak ve keyifle işlediğimiz bir konu. Sürüşler yapıyoruz. Ee, belediyemizin yaptığı bisiklet yollarını kullanıyoruz daha güvenli olması açısından. Sürüşlerde de tabii ki güvenlik çok önemli. Hem bisiklet bakım, hem bakım onarım, bir sürüş nasıl yapılır, toplu sürüş nasıl yapılır, nelere dikkat etmeleri gerekiyor diye. Bisiklet kadın özgürlüğünde çok önemli bir araç. Kadın para ödemeden evinden dışarıya çıkabiliyor, sosyalleşebiliyor. İşte bu gruplarda kendini daha güvende hissediyor. Gruplarda güvende hissettiği için şehirler arası, şehir içi yolculuklar yapabiliyor. Doğaya, doğaya ulaşabiliyor bu gruplar aracılığıyla. Dolayısıyla biz kadın özgürlüğünde bisiklete çok önem veriyoruz. Dışarıya bisikletle çıktığımızda spor, beden hareket etmiş oluyor aynı zamanda. Yani hem beyin sağlığı için hem beden sağlığı için muazzam bir araç. Bunu kadın yaşadığında zaten geriye dönüşü olmuyor. Yani bunun tadına bir baktığında o spordan da grup, grup güvenliğinden de artık kendini geriye alamıyor. Ben dahil her perşembe buradayım. Onların da çok güzel arkadaşları olan bir kadın eğer şiddet görüyorsa evde burada onu paylaşabiliyor, kendine çıkar yol bulabiliyor veya ruhsal olarak kendini rahatlatabiliyor.
Bisiklet sürmek zaten başlı başına çok keyifli, sağlıklı, doğa, yani her şeyi içinde kapsayan bir ulaşım aracı bizim için. Her şekilde bisikleti kullanmayı e, hedefliyoruz. E, Perşembe günleri bisiklet durağında e, bütün kadınları bekliyoruz. E, herkes öğrensin, tadına varsın. Bir varsalar zaten vazgeçemeyecekler. Şehrimiz çok müsait bu konuda. Bisiklet yollarımız çok güzel. Vahap Seçer'imiz, başkanımız, Edibe Hanım, Şerife Hanım hepsi bize çok destek. Vallahi çok mutluyuz. Mersin'de olmaktan şanslıyız.
Bisiklet benim için e, anlatılmaz yaşanır, çok fazla özgürlük. Bisiklete binmeden önce e, ben e, sahil yolunu bile e, bu kadar hiç gelmemiştim. Şimdi bisikletimle e, her yere gidebiliyorum. Bir araç olarak kullanıyorum. Otobüse hiç binmiyorum. En uzak yere bile bisikletimle gidebiliyorum.
Ben bisiklete bir gün evde otururken kendi kendime Gülay kalk bisiklet öğrenmeye git dedim. Ve kalktım geldim belediyenin bisikletini almak için. Bisikleti birazcık sürdüm. Hiç bilmiyordum. Sürdüm. İndim, geri döndüm. Tekrar bindim, tekrar derken her gün istisnasız bir saat bisiklet kullandım. Ve bisiklet sürmek o kadar güzelmiş ki kendimi bisiklete bindiğim zaman her şeyimi unutuyorum. Çok mutlu oluyorum. Herkese de, her kadına, erkeğe bisiklet sürmeyi tavsiye ediyorum. Bisiklet terapi.
Bisiklet, ilaç, ilaç kullanmaya gerek yok. Bisikletine bin, sahile git. İşte terapi bu.